Bugün Türk Hava Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği uyarı uçuşunda uçağı Rum uçaksavarlar tarafından vurulunca atlayıp esir düşen ve Rumlar tarafından işkenceye maruz kalıp hayatını kaybeden şehit pilot yüzbaşı Cengiz Topel'in mezarındayız. Bulunduğumuz şehitlik Edirnekapı Hava Şehitliği. Burası Sakız Ağacı Hava Şehitliği diye de geçiyor. Cengiz Topel sadece bir okul ismi, bir sokak ismi ya da bir cadde ismi değil. Cengiz Topel Kıbrıs'ta şehit düşmüş bir pilotumuz ve Cengiz Topel otuz saatlik bir işkenceye maruz kalıyor fakat konuşmayan bir kahramanımız. Burada bir bilgi daha vermek istiyorum. Mezar taşının üstünde ne yazdığını önce size söylemek istiyorum. Bakın burada bin dokuz yüz elli beş on dokuz yazıyor. Bu bin dokuz yüz elli beş Cengiz Topel'in Kara Harp Okulu'ndan mezun olduğu yıl. on dokuz ise mezuniyet sıra numarası. Olaylara girmeden önce size biraz Cengiz Topel'den bahsetmek istiyorum. Cengiz Topel iki Eylül bin dokuz yüz otuz dört yılında İzmit'te doğdu. Babası Hakkı Bey, annesi Mübesse Hanım'dır. İlk öğretimini Bandırma ikinci İlkokulu'nda görürken babasının tayini Gönen'e çıkar ve orada Ömer Seyfettin İlköğretim Okulu'nda devam eder. Babası vefat edince İstanbul Kadıköy'e taşınırlar ve e, Yel Değirmeni İlköğretim Okulu'nda ilk öğre-, ilkokulu ve orta öğretimini tamamlar. Liseye Haydarpaşa Lisesi'ne devam ederken Kuleli Askeri Lisesi'ne geçiş yapar ve bin dokuz yüz elli üçte Kuleli Askeri Lisesi'nden mezun olur. bin dokuz yüz elli beş yılında da Kara Harp Okulu'ndan mezuniyetini gerçekleştirir. Cengiz Topel küçük yaşlarda havacılığa meraklıydı. Bunun sonucu olarak hava sınıfına seçildi.
Pilot eğitim için Kanada'ya gönderildi. bin dokuz yüz elli yedi yılında Kanada'daki pilot eğitimini başarıyla tamamlayarak yurda döndü. İlk görev yeri olan Merzifon Hava Üssü'nde göreve başladı. bin dokuz yüz altmış bir yılında birinci Anajet üssüne atandı. Görev yeri bu sefer Eskişehir'di. bin dokuz yüz altmış üç yılında yüzbaşı olarak terfisini aldı. Kıbrıs Harekatı'nda Eskişehir'den Kıbrıs'a gönderilen dörtlü kolun komutanıydı. F yüz uçağı kullanmaktaydı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte uçuş esnasında uçağı yerden açılan ateş sonucu isabet alarak düşürüldü. Cengiz Topel, Cumhuriyet tarihinin ilk hava harp şehididir. Cengiz Topel'in uçağa isabet aldığındaki son telsiz konuşmaları şu şekildeydi. Cengiz Yüzbaşı, dumanlar uçağından yükseliyor, atla. Bunu söyleyen Üsteğmen Öztarhan'dı. Fakat herhangi bir cevap gelmedi. Yüzbaşım, cayır cayır yanıyorsun, atla. Üsteğmen Öztarhan tekrar telsizden bu konuşmayı yaptı. Daha sonra Yüzbaşı Konedralı'nın tamam atladı mesajı telsizlerden duyuldu. Öztarhan paraşütü açıldı diye bir telsiz konuşması daha yaptı. Evet, Cengiz e, Topel paraşütü açılarak atlamıştır. Fakat indiği yer bir Rum köyüdür. Cengiz Topel indiğinde yanında tabii gizli belgeler vardır. Bu gizli belgeleri hemen imha eder. E, paraşütünü katlar, bulunmasın diye bir tarafa koyar. Ve Lefke sınırına en yakın olan Türk köyüne doğru koşmaya başlar. Cebinde tabancası vardır fakat e, tabii kurşunu sınırlıdır. E, derken Rum ekipleri Cengiz Topel'i fark ederler ve e, arabayla geldikleri için, jiple geldikleri için ulaşmaları kısa sürede olur. Cengiz Topel mücadele verse de kurşun sınırlı sayıda olduğu için belirli bir süre sonra tabii Cengiz Topel'i ele geçirirler. E, ve bundan sonra işte kendi gezen nokta net'te Cengiz Topel'le ilgili gelişmiş bir yazı göreceksiniz. Orada neler yaşandığını resimlerle birlikte anlatıyorum. Orada yazının tamamını okursanız daha aydınlatıcı bilgilere sahip olacaksınızdır. Ama gene de şu bilgiyi vermek istiyorum. Yardımcı doçent doktor Vehbi Zeki Serter'in Kıbrıs'ta Rum-Yunan Saldırıları ve Soykırım adlı kitabında şöyle geçiyor. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Erenköy'e gelen iki Türk jetinden uçak savarlar ile düşürülen uçağın pilotudur. Esir düşen yüzbaşı Cengiz Topel'in sol gözü tahrip edilmiş, pazıları matkapla oyulmuş, kafatasına beton çivisi çakılmış, sol ayağı kırılmış, boğazı göbeğine kadar yarılarak iç organları çıkartılarak vahşice ağır işkenceye maruz kalmıştır. on üç Ağustos günü naaşı Kızılhaç mensupları tarafından Rum Genel Hastanesi'nden alınarak Türk Hastanesi'ne getirilir. İşte Kıbrıs şehidimiz Cengiz Topel bu şekilde şehit edilmiştir.